Arkadaşlar ben buraya kar, kar, kıyamet demeden çalışıyorum.
Bakın.
Ha, ha motor. Ha, çek beni. Ya diyelim ki yemek altı milyon lira. Öyle diyelim veya beş lira. Ya bir lira iki lira ben mesela bu kara kıyamete koyayım o. Bir lira iki lira. Lan ne seni zengin eder ne beni. Ulan ben sana ha bu karın kıyametine sipariş götüreyim. Sen gene vidi vidi ediyorsun. iki lira da şey bu. Ha bu görüyorsun ha bu karı abi çekiyor. Ha çok ha bu. Götür bu. Götür bu. Şimdi ha bu ben hiçbir yere çalışmaya ben çalışayım. Ayağına yani canımı orta yere koyayım. Yemek götüreyim. beş liraya altı lira yedi lira yapayım adam vidi vidi diyor bu. Ulan yedi liraya yemek geliyor ayağına daha ne istiyorsun? İki metre kar var. La ha bu Rize'ye hiçbir şey yapılmaz biliyor musun? Sinir krizi oldum ya. Vallahi sinir krizi oldum ya. Hizmet de yapılmaz ya. Ulan adam ulan iki lira al köpüğün olsun de ya. İki lira köpüğün olsun bana yemek götürüyorsun ya. Böyle böyle olmaz. Hizmetçi hiç vallahi ben bilsem ki bırakın hiç bu Rize'yi. Kapat at onu.